Canlarım selam. 60 günde geometri kampımızın geldik bugün tamı tamına 35. gününe. Bugün çemberde açının 3. videosu, yanlış hatırlamıyorsam 3. videosundayız. Çemberde açıya kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün iç açı ve dış açı olayını anlamaya çalışacağız. Hemen şöyle mavi boncuğumuzu elimize alalım. Vay canım benim, ne kadar tatlı duruyor değil mi ya? Vallahi yerim seni. Geometriyi seninle öğreniyoruz vallahi ya. Yemin ederim. Adamsın sen. Şimdi nereye yapıyoruz arkadaşlar? Ben size hemen söyleyeyim. Önce iç açı kavramını anlatacağım size. Sayfa 135'te kalmıştık zaten bir önceki gün. 136, 137, 138, 139'un da yarısını yapacağız. Şuradaki iki soruyu yapacağız. Ondan sonra kirişle çember arasındaki bu açı kenar ilişkileriyle alakalı birkaç tane sorumuz var. Onlara geçiş yapmayacağım. Kirişler dörtgeni var. Ona da bugün geçiş yapmayacağım. Bugün sayfa 139'da örnek 56'da kalacağız arkadaşlar. Çember bütün hızıyla devam ediyor. Umarım siz de hem klasik, daha doğrusu yeni nesil sorulara daha girmemiş de olabilirsiniz. Biz zaten Aficionado testinde bol bol çözeceğiz. Klasik sorulardan çok zor olmayan, kolay orta klasik bir kitaptan umarım temizliğe temizliğe gidiyorsunuzdur diyorum ve vakit kaybetmeden 35. gün dersime başlıyorum. Evet, şimdi iç açı kavramıyla başlayalım. Nedir bu iç açı? Bir beraber görelim arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım ben. Oh, çok yakınlaştırdık. Biraz uzaklaşalım. Evet. İç açı kavramıyla başlıyoruz. Şöyle şunu da şöyle düzenleyeyim. Tamam, güzel. İç açı. Çemberin içinde kesişen iki kirişin oluşturduğu açıların her birine bu çemberin bir iç açısı denir arkadaşlar. Neymiş? Çemberin içinde kesişen iki kirişin oluşturduğu açı. Çemberin içinde kesiştikleri için iç açı. Dışındaki kesişmeden oluşan açıya birazdan dış açı diyeceğiz. Bir çemberde iç açının ölçüsü bu açının gördüğü yayların ölçüleri toplamının yarısına eşittir. Yarısına eşittir. Yani aşağı gelelim, ispatını da yapacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi gördüğünüz gibi şuradaki alfa ile buradaki alfa iç açı. Bunlar birbirlerine eşitler. Yöndeş açıdan dolayı görüyorsunuz ki. Bunlar iç açı arkadaşlar. Ve nasıl bulunuyor biliyor musunuz? AB ve CD birer nedir? Birer kiriş değil mi? AB ve CD birer kiriş. Bak AB şu bir kirişimiz. Bak şuradaki bir kirişimiz AB. Diğer kirişimiz şuradaki CD. İki kirişin kesiştiği noktalarda oluşan açılar alfa açısı olmak üzere. AKD bak AKD, BKC, BKC ki AKD, BKC bunlar birbirlerine eşitler. Aynı şekilde AKC açısıyla KDKB açısı da birbirlerine eşitler. Şu açılar da eşit. Buradaki 4 açının her biri bu çemberin bir iç açısı oluyor arkadaşlar. Bunların hepsi birer nedir? İç açıdır. Ve olayımız şu. Olayımız şu.
MBKC, MAKD. İkisi de alfa açısını ifade ediyor, görüyorsunuz. Bu iki açı gördüğü yayların hangisi olursa olsun fark etmez. Yani bunu da seçebilirsiniz, bunu da seçebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu ikisinden herhangi bir tanesi gördüğü yay uzunluklarının toplamının yarısına eşittir. Yani alfa CB yayıyla AD yayının toplamının yarısına eşittir. İşte iç açının en önemli kuralı budur arkadaşlar. Aynı şekilde AKC yayıyla DKB yayın açısıyla AKC açısıyla DKB açısı da aynı şekilde başka iç açılar. Onlar da AC ile DB'nin toplamının yarısına eşitler. AC yayıyla DB yayının toplamının yarısına eşitler. İşte iç açının en önemli kuralı. Peki nereden geliyor? Hemen sizlerle ispatını yapalım isterseniz. İspatı şuradan geliyor. Bakın şu D ile B'yi birleştirsem. Birleştirdim. Buradaki yayın ölçüsüne A diyelim. Buradaki yayın ölçüsüne B diyelim. İspatlamamız gereken şey alfanın A ile B'nin toplamının yarısına eşit olduğu. İç açı kuralı bunu diyor çünkü. Gördüğü yay uzunluklarının toplamının yarısına eşit. Şimdi bakın ABD açısı bir çevre açı. Bu açı B bölü 2'dir arkadaşlar ki gördüğü yay B olsun. Aynı şekilde CDB açısı da bir çevre açı. A kadarlık açıyı görüyor, yayı görüyor. Demek ki uzunluğu bunun yarısı olacak. Yani A bölü 2. Şimdi bakın şurada bir üçgen var. KDB üçgeni. KDB üçgeninde iki iç açı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit. İster bu alfayı alın, ister bu alfayı. Aynı şey. Sonuçta alfa iki için toplamına eşit olacak. Yani A bölü 2 ile B bölü 2'ye eşit olacak toplamına. Bu da zaten ne yapacak? A artı B bölü 2 yapacak. Gördüğünüz gibi ispatını da sizlere yapmış oldum. Şimdi dış açıda fark diyeceğiz. Sen sınav esnasında onu unuturum diye korkuyorsun ya. Buradan çekersen kirişini ve iki için toplamı bir dışı yapıp çevre açıları doldurursan onu ezberlemediğin için ne kadar basit olduğunu kendi gözlerinde görmüş olacaksın. Tamam mı? Tamamsa devam ediyorum. Soruyla devam ediyorum hatta. Gel. Şekildeki çemberde AKE yayı diyor. AKE. Neresi AKE? Şimdi bak AKE şurası. Bak bura AKE şöyle. BCD. BCD de şurası. BCD şurası. Şöyle. Evet. Bunların toplamı 270 derece. BDA açısı da 35 derecelik bir açıymış. Tamam. FBD mi? EBD. EBD'nin yani X'in ölçüsünü bulunuz diyor. Bir kere arkadaşlar bu ikisinin toplamı 270 ise şu ikisinin toplamına kaç kalır? AB yayıyla ED yayının ölçüsüne toplamda kaç kalır? Kaç kalacaktır?
180 mi kalacaktır? Buraya A dersem, buraya B dersem 90, 180 değil. A ile B'nin toplamı kaça eşittir? 90'a. Aslında ben A'yı biliyorum çünkü 35 çevre açı olduğu için burası 70. Burası 70 ise arkadaşlar, yani A'sı 70 ise o zaman B'nin de 20 olması gerekiyor. Şurası da 20 oldu. Şimdi A ile B'nin toplamı 90. Tamam, güzel. Bu açı şurası açı diyorum. Ya 70 ise buraya 20 kaldı. O zaman x'imiz neyi görür? 20'nin yarısı çevre açı olduğu için onu görür. Böyle de yapabilirsiniz, şöyle de yapabilirsiniz. Ya kardeşim bu AKE ile BCD'nin toplamı 270 ise bu açının 135 derece olması gerekir. Çünkü gördüğü yayların toplamının yarısına başka türlü eşit olamaz değil mi? Yani gördüğü yayların toplamı zaten 270, yarısına eşit olacaksa 135. 135 35 daha buradan 170 çıkar. X açısına 10 kalmalıdır ki toplam üçgenin iç açılarından 180'i versin. Tamam mı? Böyle de bir farklı çözüm yöntemimiz var. Kullanabilirsiniz. Geldim şimdi buraya. 147. Şekildeki çemberde EKD 80, EFD 60, alfanın kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere alfa ise BAC açısı bir çevre açı olduğu için gördüğü yayın uzunluğu 2 alfa olacak. Yani şuradaki BC yayının uzunluğu ne olacaktır? 2 alfa. Burada bir sıkıntımız yok değil mi? Şimdi 60 derece bir iç açı gördüğü yay uzunluklarının yarısına eşit olmalı. Yani 60 eşittir 80 artı alfanın yarısına eşit olacak. İçler dışlar yaparsak 120 80 artı alfa eşit olacak. Buradan da alfa 40 derecelik bir açı olacak. Pardon. Bir dakika. 80 artı 2 alfa bölü 2. Yanlış yaptım, dur. <clears throat> 80 artı gördüğü ya 2 alfa. 80 artı 2 alfanın yarısı olacak. Buradan 120 eşittir 80 artı 2 alfa olacak. Buradan 40 eşittir 2 alfa olacak. Buradan da alfa 20 çıkacak. Az kala işlem hatası yapıyordum ama yırttım. Yapmadım. Tamam mı? Anlaştık mı? İndim buraya. Vış, yarım çember. Şekilde O merkezli çemberde DOC açısı 80 dereceymiş. Buna göre CEB alfanın kaç derece olduğunu bulunuz diye soruyor. Şimdi arkadaşlar 80 ise merkez açı olduğu için şu DC yayının da 80 derecelik bir açıya sahip olduğunu görün uzunluğa. Tamam mı? Şimdi bak, alfa şu yayla şu yayın toplamının yarısına eşit. Şimdi bu yayla bu yayın toplamı 100 derece. Çünkü 80 derece ve bu yarım çember. O merkezde diyor. Çap AB. Demek ki AB yayı 180 derece. DC yayı 80 ise bu ikisinin toplamına 100 kalır. Alfa da bu ikisinin toplamının yani 100'ün yarısına eşittir zaten. Yani cevabımız neye eşit olacaktır? 50'ye eşit olacaktır. Tamam.
Bu kadar basit ya. Şimdi geldik dış açıya. Dış açı. Neymiş bakalım, okuyalım dış açıyı. Diyor ki köşesi çemberin dış bölgesinde, kenarları çemberin iki keseni, bir teğet bir keseni veya iki teğeti. Bak burada sadece kesen olmasına gerekmiyor kenarların. Kesen, bir teğet bir kesen ya da ikisi de teğet ya da ikisi de kesen, fark etmez. Bu açı çemberin bir dış açısıdır. Bu açıya çemberin bir dış açısı denir. Bir dış açısının ölçüsü gördüğü yayların ölçüleri farkının yarısına eşittir. Yarısına eşittir. Şeyde toplamına eşit oluyordu. Toplamının yarısına eşit oluyordu iç açıda. Burada da dış açıda da farklarının yarısına. İspatını burada da yapacağım. Bakın KB, KD bir kesen ve BKD açısı. Hemen aşağıda bakalım. KB bir kesen, KD de bir kesen. O zaman BKD açısı bir dış açıdır diyeceğiz. Ve arkadaşlar BKD açısı yani alfa ile gösterilen açı gördükleri yay uzunluğunun yani AB yayıyla, pardon AC yayı mı orası? Aynen. BD artı AC. Ha, farklarının diyor. Dış açı bu. BD yayı eksi AC yayının yarısına eşittir. Farklarının yarısına eşittir. Tamam mı? Olayımız bu. Şimdi <clears throat> sebep. Hemen sebebini konuşalım. Bak şimdi. Şöyle bir tane çekelim. Buradan yine çektik. Bak şimdi. Şimdi bu yayın uzunluğuna A desem, bu yayın uzunluğuna B desem alfanın ne olduğunu ispatlamaya çalışıyoruz. A eksi B'nin yarısı olduğunu ispatlamaya çalışıyoruz. Bak şimdi eğer bu açı şuradaki BD yayı A ise buradaki açı A bölü 2'dir. Neden? Çünkü çevre açı. Aynı şekilde şu açıya bakarsanız çevre açı B'yi gördüğü için bu açı da B bölü 2'dir. Ve şuradaki üçgene dikkat etmenizi istiyorum. KAD kat üçgenine dikkat etmenizi istiyorum. İki iç açının toplamı yani alfa ile B bölü 2, alfa ile B bölü 2'nin toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya yani A bölü 2'ye eşittir. B bölü 2'yi karşı tarafa atarsak alfa eşittir A bölü 2 eksi B bölü 2, paydaları da eşitlersek A eksi B bölü 2'dir. Tamam, bu kadar. İspatını da yaptık. Şimdi bunun farklı bir versiyonu var. KT teğet, bakın bir tanesi teğet, KB kesen. Yani ikisi de kesen değil. Biri teğet, biri kesen. Yine TKB açısı bir dış açı oluyor. Yine TKB yani alfa açısı, bu alfa açısı. Alfa açısı yine TB yayı eksi TA yayının farklarının yarısı oluyor. Tamam mı? Aynı şey yani. Birinin teğet, diğerinin kesen olması bir şeyi değiştirmez. İkisinde de durum aynı. Geçtik bir üstteki notumuza. Bak şimdi gel, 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 gel. Oh, çok gittik.
Gel. Şimdi burada arkadaşlar tabii ki artık bir tane yayı görüyor. Diğer yayı görmüyor. Bunların farkının yarısı demeyeceğiz. Dış açı, yani buradaki alfa açısı iki teğetin oluşturduğu bir dış açı ise, gördüğünüz gibi iki teğetin oluşturduğu bir dış açı. Dış açı ölçüsü ile dış açı yönündeki yay ölçüsünün toplamı 180 derecedir. Şimdi seninle bunun ispatını da yapalım mı? Bunun farklı farklı ispatları var aslında. Gel şimdi bunun ispatını seninle birlikte yapalım. Bak şöyle yapabilirim bunun ispatını. Şunları birleştiririm. Sonra derim ki şuradaki açıya x dersem bu bir teğet kiriş açı. O zaman şu yayın uzunluğu 2x olur. Aynı şekilde bu açı da x oluyor demek ki. Niye? Çünkü gördüğünüz gibi buradaki teğet kiriş açı da 2x'i görüyor. Demek ki yarısı uzunluğu olacak. Yani x olacak. Doğru mu? Şimdi bak 2x burası. X ile x'in toplamı 2x ve burada bir üçgen var. Ne üçgeni? TKL üçgeni. TKL üçgeninde alfa ile 2x'in toplamı 180 dereceye eşit. 2x'i karşı tarafa attığım zaman alfa uzunluğu, alfa açısı 180 eksi 2x'tir. Gördüğünüz gibi şuradaki alfa uzunluğu eğer buradaki yay uzunluğu 2x ise 180 eksi 2x olur. Dolayısıyla bu 180 eksi 2x ile 2x'in toplamı kaça eşittir? 180'e. Yani iki tarafı iki kolu da teğetin oluşturduğu bir dış açıda dış açının gördüğü yay uzunluğuyla açının miktarının toplamı 180 dereceye eşit olmak zorundadır. Aha da ispatı burada. Bir başka ispat yapalım arkadaşlar. Bir başka ispat da şu. Sonuçta bu bir dış açı. Dolayısıyla gördüğü yayların farklarının yarısına eşit olacak. Buradaki eğer TL yayının uzunluğuna x dersem geri kalan yayın 360 eksi x olduğunu görebiliyoruz. Çünkü tamamı 360 derece. O zaman alfa eşittir 360 eksi x eksi x'in yarısı olacak değil mi? Yani büyük olan yaydan küçük olan yayı çıkarttım, 2'ye böldüm. Buradan alfa eşittir 360 eksi 2x bölü 2 yani 180 eksi x olacak. Yani eğer buradaki açıya yaya x dersek alfa ne oluyormuş? 180 eksi x oluyormuş. Tamam mı? Bu kadar basit bir ispatı da var. Hatta size üçüncü bir ispat daha yapayım. Hatta burada bu yapacağım ispatta bayağı farklı şeyler de söyleyeceğim, göstereceğim. Bak şimdi izle beni. Yine yapıyorum ispatımı. Şimdi bak. Burada bir merkez belirledim. Tamam mı? Şurası merkez ve buradan direkt merkeze çiziyorum şöyle. Şöyle çizdim. Bak. Bak şimdi. Bak. Şimdi TYT merkezden gelenler dikti değil mi arkadaşlar? Yani ben buradan bunu çekersem, aynı şekilde buradan bunu çekersem bu ikisinin de dik olarak gelmesi lazım. Bu 90 derece. Aynı şekilde bu 90 derece. Bu merkez. Bir de yarıçap oldukları için bunlar birbirlerine eşitlerdir.
Nerede kollara inenler dik ve birbirlerine eşit oluyordu? Açıortayda. O zaman buralar açıortay. Değil mi? Burası açıortay. Tamam, güzel. Şimdi bak o zaman bu açıya x de bu açı da x olsun. 90x, o zaman bura ne olur? 90 eksi x olur. Aynı şekilde x 90, burası da 90 eksi x olur. Dolayısıyla arkadaşlar 90 eksi x'e merkez açıdan 90 eksi x olur. 90 eksi x'e merkez açıdan 90 eksi x olur. Gördüğünüz gibi bu açının tamamı 2x iken bu yayın tamamı da 180 eksi 2x oluyor. Yani gördüğünüz gibi buradaki açıyla bu yay ölçüsünün toplamı 180 dereceyi veriyor. Hatta burada şunu da söyleyeyim. Burada teğete olan kadar olan kısımlar da birbirlerine eşit olmak zorundadır. Çünkü açıortay da öyleydi değil mi? Kollara indirilen dikmeler ve kol uzunlukları da birbirine eşitti. Aslında burada da bir deltoidin oluştuğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar da birbirlerine eşitler. Bak bunların eşit olduğunu da kullanabiliriz. Hatta birazdan şu merkezden geçenin x ise 90 eksi x olduğunu da kullanacağız. Aynı bu ispatı kullanabiliriz orada da. Gördüğünüz gibi bir daha söylüyorum. İki tane teğet şeklinde oluşan bir dış açıda dış açının uzunluğuyla gördüğü yayın uzunluğunun toplamı 180 dereceyi vermek zorundadır. Tamam mı? Mesela şurada hemen dolduralım. KT ve KL birer teğet kiriş. Teğet tire kiriş, değil mi? TKL açısı bir dış açı, doğru. O zaman TKL açısıyla TKL açısının gördüğü TL yayının uzunluğu kaça eşit olmalı? 180 dereceye eşit olmalı toplamlar. Tamam. Şimdi bir tane daha bak. Gördüğün gibi gayet basit bir şekilde buranın artık açıortay olduğunu yukarıdaki ispattan söyleyebiliriz. Burası açıortaysa hemen yine tekrar ispatımızı yapalım. Teğete gönderdiklerim merkezden ne olacaklar? 90 derece olacaklar. Dolayısıyla eğer siz bu açıya x derseniz burası 90 eksi x olacağından merkez açıdan dolayı bu yayın ölçüsü de 90 eksi x'tir. Yani buranın tamamı ve bu yayın tamamı birbirlerini 180'e tamamlar. Bu açıortayın bir açısıyla buradaki parçanın yani TE yayının toplamı da birbirini 90 dereceye tamamlar. 90 derece olmalıdır. Onu da şöyle diyebiliriz. TKO açısıyla TE yayının toplamının 90 derece olduğunu da bu ispattan, bu özellikten gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Tamam mıdır? Şimdi devam edelim bakalım o zaman sorularımıza. İspatlarımızı yaptık. <clears throat> Neyin nereden geldiğini söyledik. Şekildeki çemberde AB 120, CD 50 olduğuna göre x'in kaç olduğunu bulunuz diyor. Yine hemen bir dış açı var ve ikisi de kesen. Ne diyeceğiz? 120 eksi 50 bölü 2. Yani 70 bölü 2'den x açısı 35 derecelik bir açıya sahiptir. Bitti. Bu kadar basit. Tamam mı?
İn aşağıya 50. soruya. Bak şimdi şekildeki çemberde BK, BK neresi? BK teğet. A noktasında BL'de C noktasında teğettir. ABC 30 derece olduğuna göre APC yayının ölçüsü. APC şu yayın ölçüsünü soruyor arkadaşlar. Bir kere ben biliyorum ki bu AC yayıyla buradaki açının toplamı 180. O zaman bu yayın 150 derece olduğunu söyleyebilirim. Bu ay 150 derece ise buradan geriye kalan, yani bana sorulan APC yayının uzunluğu da 210 derecelik bir uzunluğa sahip olmalıdır. Değil mi? Özellikten çözdük. Peki özelliği nereden çıkarttık? Sorudan, şeyden, ispattan. Geldik soru 51. Şimdi ne diyor? 108 derece vermiş, x vermiş, 25 vermiş. Olduğuna göre x kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Şimdi bir kere şunu söyleyebiliriz. Şu CB yayının uzunluğuna y dersem x ile y'nin toplamının 72 derece olduğunu söyleyebiliriz. Nereden söylüyoruz? Çünkü DC'ye 108 ise AB yayının tamamı da yarım çember olduğu için 180 derece ise 180 eksi 108'den x ile y'nin toplamı 72 kalır. Bir de şunu söyleyebiliriz. X yayından y yayını çıkarttığım zaman x eksi y'nin yarısı, x eksi y'nin yarısı kaça eşit olmalıdır? 25'e. Niye? Çünkü o bir dış açı. İçler dışlar yaparsak, yani 25 ile 2'yi çarparsak x ile y'nin farkının da 50 olduğunu söyleyebiliriz. Adam bize x'i soruyor zaten. Taraf tarafa toplayarak y'leri götürelim. Taraf tarafa toplarsak bu y ile bu y gitti. X x daha 2x kaldı. 2x eşittir 112 oldu. 112 mi? 122 mi? 122 mi oluyor? 122 oldu. Buradan x açısı 61 dereceye eşit olacaktır. Trabzonlu kardeşlerime buradan selam. Herhalde bu sene şampiyon oldunuz. Vallahi bir sıçradı, iki sıçradı, sonunda şampiyon oldunuz. 52. soruya geldik. Şekildeki çemberde KL A noktasında çembere teğettir. Tamam. 60 ve 85 dereceler vermiş. BAC'nin kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Şimdi bir düşünelim, bir bakalım. Şimdi bir kere 85 ise şuradaki AC yayının tamamına 170 derece demem gerekiyor. Doğru mu? 170 derece. Tamam. Güzel. Başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Tamam, bu da dış açı zaten. Şuradaki yay uzunluğuna zaten BAC'nin kaç olduğunu bulunuz diyor. Ha, tamam. Şimdi bak, buradaki yay uzunluğuna x dersem 170'ten x'i çıkartıp 2'ye böldüğüm zaman 60'ı bulmam gerekiyor. İçler dışlardan 170 eşittir. 170 eksi x eşittir 120 olur. Buradan da x açısı 50 derece olur. Şimdi burası 50 derece. Şurası 50 derece. 170'te burası 220. Tamamının 180 olabilmesi için şuraya ne kalır? 140 kalır. Bu açı 140 ise bana sorduğu açı şu açı. Bu açı 140 derecelik yayın çevre açısı. Dolayısıyla yarısına eşit olacağı için cevabımız kaça eşit olacaktır? 70'e. Tamam. 152 de tamam. 153. Şekildeki çember A ve C noktalarında teğet, APC açısı 62 derece. ABC'nin kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Şimdi Bir bakalım bakalım bakalım. Şimdi bir kere arkadaşlar x'e çevre açıdan dolayı şuranın 2x olması lazım. 2x olması lazım. Zaten 2 tane teğet olduğu için buranın direkt olarak 62 ise toplamlarının 180 olması gerektiği için 118 olduğunu biliyoruz. Yani direkt özellik kullandık. Buradan 2x eşittir 118 ise x buradan kaç olur? 59 mu? 59 değil mi? X buradan 59 çıkar. Cevabımız 59'muş arkadaşlar. Vallahi de öyleymiş. 54. <clears throat> Şekildeki çemberde A, D ve T noktaları teğettir. ABC 76, BCD 54. <clears throat> Pardon. Olduğuna göre AED X'in kaç derece olduğunu bulunuz diye soruyor bize. Şimdi bir kere 76 ise şuranın 112, 114 olması lazım. Çünkü 180'e tamamlayacak. 54 ise buranın 108 olması lazım. 180'e tamamlayacak. 114 ile 108'i topladığımız zaman 12, 2, 222 mi yapar? 360'tan da 222'yi çıkarttığımız zaman 8, 3, 138. Yani şu yayın ölçüsünün 138 olduğunu bulduk. X buradaki AD yayının çevre açısı 138'in yarısına eşit olacak arkadaşlar. Yani 69 mu? Evet, x eşittir 69. 120, 18 daha 138. Güzel. X eşittir 69 çıktı. Tamam. Hoştur. Bu da hoştur. Devam edelim. İç açı ve dış açı mantığını oturttuk. Şu iki soruyla da tamamlayacağız. Şekilde O merkezli çemberde BAC 57 derece, 23 derece, BCY'nin kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Bakın lütfen buraya gidip 90 dereceye tamamlıyor demeyin. Onu diyebilmeniz için bunun buraya şöyle teğet olması lazım. Teğet değilse merkezden geçmesi bir şey ifade etmez. Kesen ve merkezden geçiyorsa öyle bir şey yok. Hatta buradaki yayın ölçüsünü biliyoruz biz. 23'ün 2 katı 46 çevre açı olduğu için. Şimdi BC yayının ölçüsünü soruyor. X diyelim. X'ten 46'yı çıkartıp 2'ye böldüğüm zaman 57'yi bulacağım. Çünkü bu bir dış açı. Bir tane kesen, bir tane bu buradan kesen, bu da buradan kesen. Sonuçta kesen değil mi? İçler dışlar yaparsam x eksi 46 eşittir 114 mü yapar? 114 yapar. Buradan x eşittir yani BC yayı eşittir 160 yapar. Anlaştık mı? Bir daha söylüyorum. Önce çevre açıyı kullandım. Daha sonra da dedim ki bu sonuçta bir dış açı 57. O zaman gördüğü yay uzunluklarının ne olması gerekir? Farklarının yarısı olması gerekir. X eksi 46'nın yarısı 57'ye eşitten x eşittir kaç bulduk? 160 bulmuş olduk. Tamam mıdır canlarım? Bir aşağı indim şimdi. Buraya bak. Şekildeki çemberde AD EB'ye dik, EB'ye dik, DC A'ya dik, DF eşittir FE verilmiş. Acaba burası yarıçap mı? Yani DE çap mı? Şu an bilmiyorum. 75 derece verilmiş. BFC'nin kaç derece olduğunu bulunuz diyor. BFC neresi? BFC. Şu açıyı soruyor. Şimdi bir kere DE çap. Çünkü şurada bir çevre açı var.
Görüyor musunuz? Bak gösteriyorum size o çevre açıyı. Şurada bir çevre açı var ve bu çevre açı 90 derece. Neyi gören çevre açı 90 dereceydi? Çapı gören. Demek ki bu DE kesin çap. Zaten şuradaki çevre açıyı bakarsanız bu da DE'yi görüyor. Burada da 90 derece var. Dolayısıyla arkadaşlar bu DE çap. Bu DE çap olduğuna göre demek ki 180 derece olacak DE yayı. Burayı bilmiyorum. X olacak. Zaten bize BC yayını soruyor sanırım. Bakayım. BFC açısı. BFC açısı demek BC yayı demek zaten. Çünkü BFC açısı merkez açı. F merkez olduğu için. Dolayısıyla BC yayını bulmak demek zaten BFC açısını bulmak demek. Onu da nasıl yapacağız? 180 eksi x'in yarısı 75 derece dış açıyı verecek. Buradan 180 eksi x eşittir 150 derece olacak. Buradan da x eşittir 30 derece olacak. Yani BC yayı 30 derece, BC yayı 30 derece olduğu için BFC açısının ölçüsü de 30 derece çıkmış olacak arkadaşlar. Tamam. İşte iç açı ve dış açı mantığı budur. Önemlidir. Sorularda karşımıza çıkar. Özellikle 3 tane yaptığım ispata dikkat edin arkadaşlar. Önemli ispatlardı. O ispatlardan çıkaracak çok şeyiniz var. Eğer sınav günü olur da bir şekilde unutursanız ispatlardan çok şey çıkartacaksınız. Ben size söyleyeyim. Yani uzaktan şöyle gözüküyor. Farkındayım. Her ilk öğrendiğinizde, bu arada 35. günü tiklemeyi ihmal etmedim. Her ispat öğrendiğinizde şöyle düşünüyorsunuz. Ya ben bunu zaten sınavda hatırlarım. Bunun ispatına gerek olmaz. Ama her gördüğünüz şeyi hatırlarım diye düşünmekten bir süre sonra sınava gireceksiniz ve kafanızda 75 tane formül. Hangi birini hatırlayacaksın? Birini unutma ihtimalin var. Ben öğrenciliğimde tanjantın türevi biraz karışıktı. Tanjantın integrali biraz karışıktı. Tanjantın integralini artık o kadar çok alıyorduk ki o zaman ezberlemiştim. Ve sınavda ilk unuttuğum şey tanjantın integraliydi. Ama sin bölü cos diye yazdım. Oradan u dedim, bilmem ne yaptım, bir şeyler yaptım. Şimdi anlatmıyorum size. Çünkü belki integral görmediniz. Belki gördünüz ama müfredatta yok trigonometrik integral. Sonuçta bir şekilde çıkarımını, yani ispatını yaparak buldum. Dolayısıyla <coughs> ispatlar önemlidir. En güvendiğiniz formül bile sınav esnasında unutulabilir. O yüzden ispatlara dört elle sıkı sıkı sarılmak gerekir. Biz de zaten bu 60 günde geometri kampında size elimden geldiğince hiçbir şeyi ezbere vermemeye, her şeyin nereden geldiğiyle ve ispatlarıyla anlatmaya çalıştım. Zaten geometrinin temeli böyle oturursa üstüne de güzel bir soru çözümü inşa ettiğimiz zaman geometride hiç beklemediğimiz, ummadığımız çok güzel netlere ulaşacağımızı düşünüyorum. Bununla ilgili çok güzel de mesajlar alıyorum. Hocam artık denemelerde geometri yapmaya başladım. Üçgenden soru kaçırmıyorum. Doğruda açıp İşte dörtgenler, paralel kenar, yapıştır, kare, içinden geç, dikdörtgen hepsini yaptığınızı duyuyorum. İnşallah devamı gelecek. Çemberden sonra katı cisim, sonra analitik geometri dönüşümler zaten 60 günde geometri kampımız, mavi boncuğumuz, göz bebeğimizi de bu sene bitirmiş olacağız. 36. gün üçgende açıların son dersi. Normalde bugün için son dersi dediğimin farkındayım. Normalde üçgende açı diyorum ya. Çemberde açı, özür dilerim. Normalde çemberde açının ilk gününde dedim ki 2 günde yapacağım çemberde açıyı. Sonra 3 güne çıkarttım. Sonra 4 güne çıkarttım. 4 gün ideal olacaktır. Bugün bonus soru çözmedim. Hepsini yarına, yani 36. güne saklıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.